Tarihteki ünlü sanat eserlerinin sırları nelerdir? Sanat, insanlığın varoluşundan bu yana var olan ve toplumda önemli bir yere sahip olan bir kavramdır. Tarih boyunca birçok sanatçı, insanlığın ortak deneyimlerini ve duygularını yansıtan eserler üretmiştir. Bu eserler, günümüzde de ilgiyle izlenmeye ve incelenmeye devam etmektedir. Tarihteki ünlü sanat eserlerinin çoğu, gizemler ve sırlarla doludur. Bu sırlar, eserlerin daha da ilgi çekici ve büyüleyici olmasını sağlamaktadır. İşte tarihteki ünlü sanat eserlerinin bazı sırları. Mona Lisa'nın gülümsemesi. Leonardo da Vinci'nin Mona Lisa tablosu, dünyanın en ünlü sanat eserlerinden biridir. Tablodaki kadının gülümsemesi, yüzyıllardır sanatseverleri büyülemektedir. Bazı uzmanlar, gülümsemenin bir sırrı olduğunu ve farklı açılardan farklı şekillerde göründüğünü iddia etmektedir. Son Akşam Yemeğindeki ekmek parçaları. Leonardo da Vinci'nin Son Akşam Yemeği tablosunda, İsa'nın elinde ekmek parçaları bulunmaktadır. Bazı uzmanlar, bu ekmek parçalarının üzerinde gizli mesajlar olduğunu iddia etmektedir. Venüs'ün doğuşundaki deniz kabuğu. Sandro Botticelli'nin Venüs'ün Doğuşu tablosunda, Venüs'ün üzerinde bir deniz kabuğu bulunmaktadır. Bazı uzmanlar, bu deniz kabuğunun bir simge olduğunu ve Venüs'ün doğumunu temsil ettiğini iddia etmektedir. Kayıp Balerinler. Edgar Degas'ın Kayıp Balerinler tablosu, sanatçının en ünlü eserlerinden biridir. Tabloda bir grup balerin dans etmektedir. Ancak tablonun arka planında bir grup balerinin daha olduğu iddia edilmektedir. Bu balerinlerin kim olduğu ve neden tablodan çıkarıldığı bilinmemektedir. Guernica'daki boğanın gözlerindeki ışık. Pablo Picasso'nun Guernica tablosu, savaşın yıkıcı etkilerini anlatan bir eserdir. Tablodaki boğanın gözlerinde bir ışık görülmektedir. Bazı uzmanlar, bu ışığın bir umut simgesi olduğunu iddia etmektedir. The Scream figürün kimliği. Edvard Munch'un The Scream tablosu, depresyonun ve umutsuzluğun bir temsilidir. Tablodaki figürün kimliği bilinmemektedir. Ancak bazı uzmanlar, figürün Munch'un kendisi olduğunu iddia etmektedir. The Starry Night'taki yıldızların konumu. Vincent van Gogh'un The Starry Night tablosu, gece manzarasını tasvir eden bir eserdir. Tablodaki yıldızların konumu, gökyüzündeki gerçek konumlarından farklıdır.
Bu, Van Gogh'un tabloyu kendi hayal gücüne göre oluşturduğunu düşündürmektedir. The Creation of Adam'daki parmak dokunuşu. Michelangelo'nun The Creation of Adam tablosu, Tanrı'nın Adem'e hayat verdiği anı tasvir eden bir eserdir. Tabloda Tanrı ve Adem'in parmaklarının birbirine değdiği görülmektedir. Bu dokunuş, Tanrı ve insan arasındaki bağlantıyı temsil etmektedir. Bu sırlar, tarihteki ünlü sanat eserlerini daha da büyüleyici ve gizemli kılmaktadır. Bu eserleri her defasında yeni bir açıdan keşfetmek, sanatseverler için her zaman heyecan verici bir deneyimdir.